Allah artık hiçbir şey beklemiyorum ben. Kendi adıma söyleyeyim yani.
O derece. Niye böyle bir bıkmışım, usanmışım yeter havası var?
Beklemiyorum ben kendi durumuma bakıyorum yani. Sonra katılan olursa katılır. Yoksa hiç vallahi yapacak bir şey yok yani. Hiç kimseden hiçbir şeyi beklemiyorum yani. Yani ne bileyim iyi yol aldığımı düşünüyorum şimdiye kadar bir şekilde. İyi yol almışım ki iyi hissediyorum şu anda kendimi.
Okey.
Geldiğim yer, durduğum yer itibariyle. Durduğum yer iyiyse orada durmaya devam ederim yani. O yüzden bir beklentim yok. Hala iş geliyor, güzel işler geliyor.
Hı hı.
O iyi bir şey. Hala güzel yerler, güzel insanlarla beraber oluyor. Enerjim aynı değil. Biraz daha sakinim, öyle söyleyeyim. Tabii ki ölene kadar rock'n'roll da ama biraz daha sakinim, onu söyleyebilirim yani.
Sakin. Değişen tek şey bu mu sende?
Çoğunlukla öyle yani. Artık meraklı biriyim ben. Artık mesela merakımı başka şeylere yönlendiriyorum yani.
Nasıl şeylere?
Ne bileyim aynı şeyleri denemiyorum çoğunlukla. Sonuna kadar gitmiyorum yani artık biliyorum. Deneyimim arttığı için hemen geçip başka bir şeye bakıyorum ve ufkum genişledi biraz daha. Ne bileyim başka şeylere bakıyorum. Başka dünyalara gidiyorum, başka memleketlere.
Hı.
Başka insanlarla tanışıyorum artık.
Aynı çevrelerde dolaşmıyorum en azından gibi bir şey mi bu?
Gibi. Her şeye evet demedim.
Hı hı.
Öyle de devam etti yani. Bildiğimi yaptım daha çok yani. Hoşuma gideni ve sevdiğimi yaptım. Ben seçme lüksüne sahip insanlardan biriyim. Mesleğe başladığımdan beri. Öyle davranmam gerekiyordu, öyle yaşamam gerekiyordu, öyle yaşadım da.
Hı hı.
Hiçbir şeyden pişman değilim bu anlamda.